Juventus Teknik Direktörü Luciano Spalletti, 1-1 biten Fiorentina maçı sonrası, oynadığımız oyundan hiç memnun değilim. Kenan Yıldız'ı çok az topla buluşturabildik. Topu gereğinden fazla savunma bölgesine taşıdık. Ceza sahası çevresinde onu boş bıraktığımızda ise son pası berbat ettik. Seviyemizi yükseltmemiz gerekiyor ifadelerini kullandı. 2 gol 3 asist, milli futbolcumuzun çabaları, Juventus'a 3 puanı kazandırmadı. Juve'nin tek golü, bir dönem kiralık olarak Fenerbahçe forması giyen Filip Kostic'ten geldi. Kenan Yıldız bu sezon siyah beyazlı ekiple 11 Serie A mücadelesine çıktı. 2 gol ve 3 asist üretti. Udinese'ye karşı, 20 yaşındaki milli futbolcumuz, son skor katkısını Udinese, 3-1 ile oynanan mücadelede yapmıştı, 1 gol. Cremonese deplasmanında dizindeki sorun sebebiyle kadroya alınmadı. Torino ve Fiorentina karşılaşmalarında ise suskun kaldı. Juventus'taki dalgalı performans, yönetimi hiç memnun etmiyor.